Evet, şimdi alışverişe çıktık. Biraz daha doğaya yakın olmak istiyoruz. Ben birkaç tane salatalık almak istiyorum. Ben poşet almayayım, poşete koymayalım. Böyle direkt alışveriş kasasına koyalım istiyorum. Benim kendime ait bir keten torbam var. İçi mumlanmış vaziyette. Aldığım ürünleri kasada ödedikten sonra tek tek bu poşetimin içine yerleştiriyorum. Şu anda elimde filemle, torbamla evime geri dönüyorum. Evet sevgili Kanal D izleyicileri, bugün evime konuk oldunuz, hoş geldiniz. Kısaca ben evde neler yapıyorum, neleri atıyorum, acaba atmıyor muyum, onları değerlendiriyor muyum, nasıl değerlendiriyorum, sizlerle onları paylaşacağım. Mesela işte yemek hazırlıyoruz, mutfağımızda ekmek yiyoruz. Ekmeklerimizi bir özel poşetlerin içine, poşet de demeyelim, bez torbaların içine yerleştiriyoruz. Tüketmediklerimiz burada çok rahatlıkla küflenmeden kuruyabiliyor. Hiçbir şeyi çöp olarak görmüyoruz. Çünkü dünyamız koca bir çöp yığını haline geldi. Evet, doğal ürünleri de çöp yapmıyoruz. Gübre yapıyoruz bunlardan. Küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Toprak içine bıraktığımızda gübre alanımız var. Dolayısıyla onlar kendileri kendini yaktıkları için ne oluyor? Gübre olabiliyorlar. Benim bu mutfağım son derece küçük ama burada bir poşet görüyorsunuz. Bunun içinde geri dönüştürülen 2 numara ürünler var. Peki ne olacak bunlar? Burada ayrıca birikti. 30 kilo kadar biriktirdiğimizde bir engelli vatandaşımıza hayat veriyoruz. Bunu yapamayacak durumda mıyız? Elbette yapacak durumdayız. Peki bu ürünleri ne yapalım? Şimdi biraz gürültü olacak ama biraz da jimnastik yapalım değil mi evde? Yani bu böyle atmayalım çöpe. Hiçbir şey atmayın diyoruz. Hiçbir şey atmayın. Ben atmıyorum. Özellikle cam ürünlerde malzemeler satın alıyorum.
Mesela kuru fasulyemizi daha önce tüketmiş olduğumuz bir başka ürünün kabına yerleştirdik. Peki burada ne yapmışız? Mesela nane toplamışız. Nanemizi gene bir cam ürünün içinde sergiliyoruz. Bunun gibi onlarca onlarca alternatifimiz var. Evet, burada küçük bir sergi görüyorsunuz. Küçük objeler, küçük şeyler, tohumlar. Burası bir ekosistem. Çünkü yediğimiz, içtiğimiz şeyler var. Yediklerimizden geri kalanlar, doğada rahatlıkla dönüşebilen şeyler, yiyebileceklerimiz. Bunlarsa bizim ekosistemi, egolaştırdığımız sistem. Gazlı içecekler, alkollü, alkolsüz içecekler, şampuanlar, çeşitli plastik kapaklar, mantar tıpalar, ama bunlar hiçbirisi doğal değil. Yani insanoğlu kendi istekleri doğrultusunda doğayı nasıl değiştirebiliyor anlatmak için atık ürünlerden, geri kalan süt şişelerinden oluşturduğumuz küçük bir tablo.
Bunları kullanmayan var mı? Yani size plastik veriyorlar ve alıyorsunuz değil mi? Kaç senedir sizce tabiatın yok etmesi, yani çöp torbanız eğer böyle bir bez torba yerine plastik tercih ederseniz, bir tahmin edin 10 sene, 20 sene, 50 sene, iki katı desek kaç sene hocam?
Ortalama 100 yıl. Bir de bunların tabii sıkıntısı da şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Renk koyulaştıkça geri dönüştürülmüş, ikinciye, üçüncüye üretilmiş ürünlerden bahsediyoruz. Karbon değeri çok yüksek. Dolayısıyla ne demek istiyorum? Bunun içinde bir ürünü paketleyip buzdolabında korumaya kalktığında zehirleniyoruz demek.
Şimdi siz bu bezler için içi de mumlu demiştiniz.
Evet.
Bizimkiler de öyle zaten.
Evet.
Çünkü bir şey akarsa ederse buna içinde kalmasın, dokusuna geçmesin diye.
Akmasın diye. Aynen. Evet.
Fakat son derece hakikaten insana dokunması ve bakması bile son derece sıhhi geliyor. Bununla meyvamızı, sebzemizi, yani pazar alışverişimizi, market alışverişimizi bu torbalarla yapalım değil mi?
Tabii şimdi Aytuğ'cum bazı şeylerde hadi mesela fasulye aldınız bir kese kağıdına koysun. Ama iki tane elma aldınız bu poşetin içine koyun. Bir tane patlıcan aldınız, iki kabak aldınız. Hepsine bir ayrı poşet, poşet, poşet. Ben inanamıyorum, onlarca poşet eve getiriyoruz. Ve benim babam manavdı, ben bunu bir kere daha söylemiştim. Ve biz kese kağıdına Verirdik müşterimize. Sepetle yollardık evlere servisi. Bir anda ama bir anda. Ya Zahideciğim bak şimdi gene heyecanlandım. Allah aşkına bir tane Amerikan filmi söyleyin. Söyleyin bana ki naylon poşetle alışveriş etsin evine gitsin.
Kese kağıdı olmadan değil mi? Hiç yok. Hiç yok. Ama bizde de öyle yerler var.
Ama
Bozcaada'ya gidenler biliyorlar. Bozcaada'da herkese aynen poşetle veriliyor.
belediye çünkü yasaklamış. Çok ciddi bir sosyal sorumluluk. Poşetin P'si girmiyor adadan içeri. Mümkün değil. Her şeyi kese kağıdında, kağıt torbalarda alıyorsunuz. Ben mesela evime bana alışverişe gidiyoruz. Gayri ihtiyari her şeyi de reddedemiyorsunuz. Bazı şeyler tabii kağıt poşette size veriliyor. Ben onları eve getiriyorum, atmıyorum arkadaşlar. Bir başka arkadaşıma mesela reçel, salça ya da ürettiğim herhangi bir sos varsa ben çok severim yemeğe giderken dışarıdan bir şey satın almak yerine böyle bir ürün götürmeyi tercih ederim. Tabii burada o şeyin markası gözüksün istemem. Oradan sanki satın almış gibi o mağazadan.
Ha, ben yaptım halbuki, değil mi?
Tabii ne yapıyorum? Bir tane oraya bir takvimden kesilmiş resim ya da bir kartpostal satın alıp yapıştırıyorum. Üstüne de afiyet olsun yazıyorum. Alın size tekrar kullanmak için bir bahane.
Ne güzel bahane.
Bu <laughs> evet,
Programı değiştirdi konseptini ya.
Çok hoş.
<laughs>
marketlerde ben görüyorum bazen alışverişe gittiğimde hanımlar o poşetleri fazla fazla, yani bir taneye bir şey atıyor, bir taneye bir
Çöp
Ha, evet.
şey atıyor.
torbası yapmak için.
Çünkü evde
Çöp yapacak ev.
Tabii.
kullanılacak, yani evde kullanılmak üzere onlar fazla fazla alınıyor. Yani bir kere hakikaten kağıdın ve kumaşın doğallığından, dokusundan vazgeçmeyin. Bakın bugün kullandığımız bu naylon poşetler denizlerde birikiyor. Denizlerde birikince ta Kuzey Denizi'ne kadar gidiyor. Bildiğimiz o pelikanlar, albatroslar, çok büyük kuşlar bazen bunları yutuyorlar ve bunlarla ölüyorlar. Yani sizin burada kullandığınız bir poşet bir canlının ölümüne neden olabilir ve Oğuz Hoca'nın dediği gibi bir daha söyleyeyim hocam, kaç yıl?
100 yıl. Bir asır.
100 yıl, 100 yıl boyunca gitmiyor.
Kaybolmuyor.
Kaybolmuyor.
Yani biz imzamızı atıyoruz aslında doğaya.
Hayır, hayatım kaybolmasının bir şey yok, nedeni yok ki kaybolmayacak. Çünkü bunu ben ürettim. Doğa kendi üretseydi zaten onu geri çevirecekti. Tüketecekti, yok edecekti, bir şey yapacaktı.
Peki benim birazcık daha katkım olabilir mi? Daha kolaylaşması için bu iş.
Ya tabii olabilir.
Nasıl?
Ya bütün herkes için söylüyorum. Bak ben şimdi tabii bunu abuk subuk değil, böyle basmıyoruz.
Nasıl? Ha. Aa, küçücük kaldı.
Şu şekilde küçülttünüz. Çöp küçültülmek zorundadır arkadaşlar. Çünkü dağlar kadar çöp var. Bunun için de enerji tüketmemek adına bunları mini minnacık yapıyoruz.
Evet, küçük kaldı.
Tenekeleri de bunun içinde sıvı yok inşallah, değil mi?
Yok, yok.
Ay, Serap diyor ki ay sana çok masraf yapıyorum diyor. Ne kadar pislik varsa bana getiriyor, çok masraf yapıyorum diyor. Ben demiştim sana söylerim stüdyoda diye.
Bak küçültüp küçültüp. Bakayım biz de yapabiliyoruz.
Bakın küçüldü. Ne kadar küçültürse el jimnastiği. Sonra 3-5 gün sonra doktora gidiyorsunuz. Ay elim kireçlendi, öyle yamuk kaldı. Hareket et. Hareket ettir.
Tabii şimdi bu nere, bu nere yani. Arada ne kadar fark var.
Ama tabii bunları hayatım bir bakıyorsun apartmandan bir çöp çıkıyor. Çöpü toplayan sağ olsun bizim apartmanın işte sorumlusu çocuğun boyundan çok. Bir bakıyorum içinde nerede hayatım bu? Bunu böyle koymuş. Ay sağ ol yani. Bunu niye bu kadar koyuyorsun? Benim üst katta komşum var. Ziyarete geldiğinizde ona çıktık. Hülya Hanım adını söyleyeceğim çünkü çok duyarlı bir hanımefendi.
Tebrik ediyorum.
Evet, ona yap.
Aman hocam.
<laughs> Sen cerrahsın diye ben dalgam mı sanıyorsun?
Allah Allah. <laughs>
Ay, korkma ya. <laughs>
Biz bunu tabii evde keserken iki kişi daha mı yardım edecek?
Evet. Yok yok, şimdi bakmayın biz böyle biraz.
Bak bundan çok güzel.
Hülya Hanım bunları arkadaşlar kesiyor, içine su koyuyor ve mutlaka arabaların arkalarına, kapı kenarlarına koyuyor.
Ya sokaktaki köpüşlere, evet.
Çünkü minicik minicik şeyler var, tüylü kafalılar. Ben onları çekip çözüyorum, dik kulaklı. Onlar mil mil diyor, geliyor buradan su içiyor ve ben çok mutlu oluyorum. Çünkü bu dünya onların da, sırf benim değil, sırf sizin değil. Biz insanların değil, ağaçların da, bitkilerin de, balıkların da, kuşların da, doğadaki bütün canlıların. Onlar ekosistem içindeler. Biz ekosistemi hep bozmaya çalışıyoruz. Lütfen dengeyi devam edin.
Hocam.